Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde mavi tarafta top lane oynayacağız. Şu anda karşıda bir Volibear picklendi ama emin değilim yani top lane olup olmadığından. Yani muhtemelen top lane'dir ama yine de diğer pickleri görüp ondan sonra kararımızı veririz ne alacağımıza dair. Volibear iki tane kasış şekli var biliyorsunuz. Bir tank, bir dövüşçü olarak kasılabiliyor. Ben genelde tank versiyonundan biraz korkuyorum çünkü gerçekten ölümsüz bir şeye dönüşüyor arkadaşlar. Uzun süre fightlarda kalıyor. Biraz tehlikeli. Gerçi şu can emme rünü vardı. Pardon, daha doğrusu cooldown düşüren o can emme yeteneklerini daha erken aktif etmesini sağlayan bir ründü. O kaybolduğundan beri çok kullanacağını zannetmiyorum. Ee, takımımızda iki A P, iki A D var. Yani istediğimiz karakteri tercih etme hakkına sahibiz. Ve karşılarda bir Ahri var, bir Bard var. Bak bunlar güzel karakterler. Buradan bir Vi tercih yapacağım arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki kardeşim Vi ne alaka? Ghost T P ile güzel bir Vi oynayalım size. Zaten aklımdaydı. Hazır denk gelmişken de burada oynamak istedim. Volibear bu arada şaka maka top lane değilmiş. Şimdi şöyle dostlar. Vi'yi inting yapacağız. Inting Vi nasıl oluyor? Bunu Baus'tan gördüm yine klasik. Zaten biliyorsunuz hani ben genelde Türkiye'de yapılmamış olan içerikleri yabancı yerlerde bulup böyle görüp ondan sonra burada çekmeyi çok keyif alıyorum. Seviyorum çünkü sizler de hani yabancı metaları görüyorsunuz. İnsanların ne oynadığını, bunları oynayarak ne elde ettiğini ve neden oynadığını görüyorsunuz. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şimdi bugün de bir inting Vi deneyeceğiz. Sizlere bunu göstereceğim. Çok güzel oluyor. Eminim beğeneceksiniz. Şöyle karşımızda Aatrox var. Gördüğünüz gibi ustalık puanlarına buradan bakabilirsiniz. Yani karşımızda aslında Aatrox'a kısmen hakim bir oyuncu var diyebiliriz. Ne kadar iyi oynayacağını oyun içerisinde göreceğiz. Dostlar, inting Vi yapmamızın esprisi nedir? Kardeşim niye int Vi oynuyoruz? Ne işimiz var top'ta? Diyor olabilirsiniz. Öncelikli olarak bu bir off tank Vi build'i değil. O kas, klasik kasılan var ya böyle patokite dövüştüğümüz, sürekli rakibi darladığımız Vi oynayışı. Yani daha doğrusu rakibin kırılgan hedeflerini, carry'lerini tek yumrukla bayılttığımız var ya. İşte tam olarak onu oynayacağız arkadaşlar. Karşıda bu arada kim var? Tutuklama şeyi çıktı. Piltover'ın en iyisi. Ezreal'a karşı mı o? Her, ha yok şey, Caitlyn takımdayız diye mi? Galiba, dur bakayım. Aynen, Piltover'ın en iyisi şeyde çıkmış. Şimdi şöyle dostlar. Öncelikli olarak Vi aslında birazcık scale olmaya muhtaç karakterlerden birisi. Her ne kadar early game güçlü olsa da bir iki eşyadan sonra aslında bir güç patlaması yaşıyor ve bu build'le kırılgan hedeflerin baş belası oluyor. Çünkü mesela Ezreal olur, Ahri olur. Hangisini yakalarsanız tuttuğu yerde gerçekten Zumzu bir vuruyor. Akıllara zarar. Ben birkaç el Vi oynadım. Çok şanssız maçlar geçti. İki defa karşıma range karakterler geldi. Bir Karma geldi, bir Vayne geldi. Bir de utanmadan camp yedim. Bunları varsayınca maalesef güzel içerikler çıkartamadık. Allah'tan melee bir char'a karşı artık oynayabileceğiz ve int tarzı oynamaya çalışacağım. Öncelikli olarak bir miktar safe kalacağız skill'lerimizi açana kadar. Hani çünkü Q V E açmadan bu minyonları ittiremiyorsunuz hızlıca. Ve tercihen tabii ki Tiamat mesela çok kuvvetli oluyor arka geçtiğinizde minyonları itmek açısından. Full zırh deşme build'e gideceğiz ve ilk eşyamız Tiamat tarafından tabii ki İtikat Sidra. Ve bu şekilde rahat rahat oyunumuzu oynayacağız. E başlayacağım. E başlamamın esprisi tamamen adama karşı böyle E vurup adama bir harass almak. Hem de gerçekten koridor pushlama bakımından güzel işler çıkartıyorsunuz. Çünkü birazcık saldırı hızı düşük bir karakter var. Eğer W patlatmazsanız. O yüzden sıkıntı doğabiliyor. Şimdi azıcık oyun tarzından bahsedelim. Aatrox'a karşı nasıl oynayacağız vesaire. Minimum fight arayacağız erken oyunda. Adamın hata yapmasını bekleyeceğiz. Ve arkaya geçip iki kule arasında minyon kesmeye çalışacağız. Aatrox'a bir seçenek sunacağız. Kardeşim beni mi kovalamak istiyorsun?
Yoksa minyon mu almak istiyorsun? Şöyle araya geldim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi ilk takası bayağı hard kaybettik ama dert değil. Hemen potumuzu bastık. Şimdi buradan da minyonları ittiriyoruz. Şöyle bir E patlatalım. Dürtelim bu çocuğu. Adam bir flash oyunu yapabilir. Canımın yüzde ellisini aldığı için çünkü. Ve erken iki level oldu. Şimdi E ile üzerime atlamak isteyecektir. Hemen şunu alalım. Alamadım lan. Gördüğünüz gibi bir vuruyor abi şu an. Ama az sonra siz de göreceksiniz. Gerçekten akıl almaz hasarlar çıkartıyoruz. Umarım sizlere de tabii anlatırım faydası olur. Diğer potumu da basıyorum. Hemen şuraya gelelim, bir düz vuruşumuzu atalım. Minyonları olabildiğince almaya çalışıyorum. Tamamdır. Aatrox üzerime yürüyecek zannedip geri çıktım. Şuradan pasifle aynen gördüğünüz gibi adamlar Q attı ama ben pasifle hasarı absorbe etmiş oldum. Tabii ikinci E'siyle adam üzerimize atladı, o ayrı bir dert de. Bu arada cooldown çok yüksek bir karakter. Yani takaslara girip aslında güzel bir şeyler elde edebilirim ama güçlenmeyi beklemek istiyorum. Çok int oynamak istemiyorum daha erken dakikalarda. Şuradan W patlatalım bir. Tamamdır. Çok can sıkıcı bir çar ya. Hemen şuna bir E patlatalım. Güzel. Adamın vuruşunu pasifimize yedirmiş olduk. Gayet tatlı. Tamamdır. Şimdi bu adam bizi bir combo ile öldürebilir. Canımız çünkü gerçekten az. Şimdi minyona gidersem muhtemelen kafama Q atacak. O yüzden burada birazcık şey durumu dikkatli oynamam lazım. Tamamdır. Güzel bir takas elde ettik. Hemen Q'yu basalım, şöyle uzaklaşalım. Gayet tatlı. Takastan böylelikle o kadar da kötü çıkmamış olduk. Hemen şöyle E'yi patlatalım. Burada Ghost'umu kaybettim mi? Tamamdır. Allah'tan adam zorlamadı. Tamamdır. Q'yu güçlendireceğiz bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Melee matchup'ta birazcık zorlanabiliyorsunuz erken dakikalarda. Ondan sonra arkaya geçip bir şekilde minyonları rahat almaya çalışacağım. Ve adam bir seçenek sunuyoruz. Her zaman int oynarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanka bana mı oynayacaksın? Aa bu arada şeyimi bozdu. Öldüm. Maalesef öldüm. Ya bu arada bir şey değil mi? Onu bozması hiç beklemiyordum yani gerçekten. Q'yu atıp kaçacaktım. Maalesef geri düşmüş olduk. Biraz tatsız oldu. Uzun kılıç aldım. Bir tane de görüş alayım. T P'mi hemen kullanayım buraya. Şimdi bir eşya avantajım oluştu adamla. Yani ufak bir takasa girip ondan sonra bu adam base attırabilir ve mümkünse arka tarafa geçebilirim. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Hemen gelelim abi şöyle koridorumuza. Adama şöyle bir beş level oldu. Tık. Aa yine mi bozdun gerçekten Q'mu ya? Q bastım bu arada arkadaşlar. Maalesef havada tuttu beni. Tamam da neyse, yetenekleri yok şimdi. Güzel. Üçüncü Q'su bitti. Gel. Hail of Blades'im var üzerimde. Güzel bir damage çıkartırım ben sana. Tamamdır. Aa Q tutturamadım. Böyle kötü oynarsanız tabii ki adam sizi koridorda ezebilir. Burada Ghost basmam gerekebilir. Aynen. Adam güzel bir hasar çıkarttı. Benim bir ağır yara almam lazım erkenden. Şöyle E ile bir ufak dürtelim abi adamı. Hemen şöyle üzerine gidelim. Tık düz vuruş. E. Güzel. Aa şaka mı? Ghost'u bastım. Kaçmaya çalışıyorum olabildiğince. Adam E'yi cidden güzel attı ya. Neyse Ghost'um var Allah'tan. Tamamdır. Yani bu baskını yemeyi beklemiyordum. Bayağı beni bozmuş oldu bu hareketle. Tamam güzel. Teşekkür ederim Aatrox güzel trollediğin için. Sen de mi öleceksin? Öldü galiba. Ona da hasar vurdum çünkü E ile. Nice. ikide iki. Çok güzel trollediler. Buradan hemen bir ağır yara alacağız. Çok hızlısından cellat. Hemen Tiamat için bir uzun kılıç daha aldım. Gayet güzel. Aslında cellat da almayabilirdim ha şu an bak aklıma geldi. Ha, sonuçta bizim amacımız zaten koridor oynamak değil. Yani bu adamla ben kapışmak istemiyorum. İstiyorum ki arka tarafa geçeyim. Minyon keseyim. Ama sıkıntı yok. Aatrox zaten kesmiştim. Voli zorlamasaydım oradan kaçacaktım. Bir kill uzaklaşacaktım ama Voli beni kesmek istedi. Beni öldürüp kendi öldü. Yani aslında benim için çok kötü bir senaryo oluşmadı. Ama onlar için kötü bir senaryo oluşmuş oldu. Yani mükemmel değil aslında yani baktığınız zaman. Çünkü ne çok öne geçtik bu hareketle ne de adamlar çok geri düştü. Klasik yani ben öldüm. Karşılığında bir kill aldı adam. Hemen bu minyonları aldık. Bir sonraki de hızlıca ittirmeye çalışacağım. Adamla minimum takasa girerek. Tamamdır. Şuraya hemen E'yi patlatalım. Yani güzel. Bakın Q basmıyorum. Orada Q basarak hızlıca koridor ittirebilirim ama hani şu an Q basma ihtimalimde adam benim üzerime girip takas isteyebilir. O yüzden Q'yu kullanmıyorum.
Normal yeteneklerimle koridoru pushlamaya çalışıyorum. Tamamdır abi. Buradan hemen Q'yu basacağız. Bakın buradan geçtik. Arka tarafa. Şimdi koridoru burada tutmaya çalışacağım olabildiğince. Hemen gelelim abi şöyle. Minyonları burada alalım. Hemen şöyle Q'muzu basalım. Tık, minyonları al. E'yi patlat. Gördüğünüz gibi Tiamat olsaydı üstümüzde çok daha hızlı koridor ittirebiliyoruz. Adam bana gelirse ben rahat rahat burada ölürüm. Bana gelmese rahat minyon keserim. Bana gelirse minyon kaybeder. Yani her türlü ben bu işten karlı çıkarım. Şöyle hemen Q'yu bastım. Arkadaki minyonlar da geldi. Tık, hepsine basalım abi. Arabalı minyon atıyorum yeteneklerimizden görüyorsunuz. Böylelikle hızlıca koridoru pushlamış oluyorum. Tamamdır, bunu da kestik. Aatrox gözükmüyor haritada, tamam. Aatrox orada kalsın, benim için hiç sıkıntı yok. Ben gelen minyonları burada durabildiğim sürece keserim. Volibear öldü. Bu çok tatsız oldu. Şu anda üç saniye sonra doğacak ve ben burada minyonlar alırken bana yürüyecek. Bu çok kötü oldu. Keşke kesmeselerdi Volibear'ı. Bir tur bekliyorum. Hemen şöyle burada bir güzelce minyonların üzerine hepsini düz vuruş atıyoruz. Sonra Q'yu attık. E'yi bir koyduk. İkinci E'yi koyduk. Ve koridoru pushlamış olduk. Şurada resetimizi ufaktan bir alalım. Bir Tiamat bitireyim. Aynen, burada iyi ki zamanda rest almışız. Adam yetişemeyecek muhtemelen bize. Aynen, bizi gördü, yetişemeyecek. Hemen bunu aldık. Uzun kılıcı alsam çok tatlı olurdu ama bir tane çizme alayım buradan. Normal çizme almıyoruz. Erken eşya bitirmek çok önemli. Ama orada rest almam gerekiyordu çünkü adamın geleceğinden biliyordum. Şimdi dostlar eşyamıza kaldı. Kaç gold? Böyle bakalım. bin yedi yüz gold. Yani biz bu şekilde devam edersek tahminen iki dakika üç dakika sonra, yani dakika on bir civarında ilk eşyamızı bitirmiş olacağız ki bu eşya üç bin üç yüz altın, yani pahalı diyebileceğimiz bir sınıfta. Adam reset almadı, ben reset alıp geldim. Şu an takasa girersem çok pis kazanırım. Onu da söyleyeyim. Ağır yaram da var. Yani bu adam şu anda rest alması lazım. Hop. Tamamdır, adam rest aldı. T P atmayı tercih etti. T P attıysa ne yaparız? Burada W fulleyeceğiz. Biz de arkaya geçeriz abi. Q'muzu basalım. Tek şöyle arkaya geçelim ufaktan. Volibear'ın buralarda olmadığını biliyorum. Artık Tiamat'ım da var zaten. Hani Q'yu çok kullanmama gerek yok. Tamamdır. Hemen şöyle gel bakalım sana kanka. Güzel bir takas elde edelim seninle. Tamamdır. Aa bak bu kötü oldu.
Ya da durma.
Şundan minyonu alabildiğim minyon almaya çalışıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani Volibear'ı beklemiyordum. Bir de adamla takasa girdiğimde unutmayın ki bir şeyler kaybetmeyi göze alıyorsunuz demektir. Çünkü ben şu an bu minyonları mesela ittirememiş oldum. Kötü oldu. Ama bir wave daha gelecek. Adam oraya da pushlamak zorunda kalacak. Orayı pushlarsa ben tekrardan koridora geleceğim. Aslında bir kısır döngü oluşuyor dikkat ettiyseniz. Bir şekilde biz öne geçebileceğimiz fırsatı yakalamış oluyoruz. İsterseniz buradan Ionia çekebilirsiniz ama ben ilk eşyayı bitirmenin daha önemli olduğunu düşünenlerdenim. Gerisi size kalmış. Q basa basa koridora gidiyoruz. Bakın çok rahat dönüyoruz dikkat ettiyseniz. Dakika minyona yakınız. Sebebi daha çok kesebilirdik ama ilk başlarda adam bizle güzel takaslar elde ettiği için bir şekilde arkaya geçemedik. Hemen gelelim abi şuradan. Bir sonraki wave ile birlikte burayı ittirmemiz lazım. Hemen düz vuruş E. Şuna bir düz vuruş. Tiamat patlat. Gayet güzel. Burayı ittirdik. Şimdi bir sonraki wave'i de Q basarak ittireceğim. Tamamdır. Aatrox yeteneklerini boşa attı.
Ya herkesi kurtaracağım.
Hemen şöyle basalım abi Q'muzu. Adam bir kendisini atıyoruz zannetsin ama aslında konunun hiçbir alakası yok onunla. Ignore'luyorum gördüğünüz gibi. Aa, bu arada minyonlar alamadım ha. Aa, Q gene mi ya? Ghost'u bastım. Çok önemli değil. Gerisi flash'ını atsın. Hemen şuraya Q basıp gitmem lazım.
İcabında kendi kapını açacaksın.
Tamamdır. Burada biliyorsunuz ölmem çok önemli değil. Yeter ki pushlayabileyim abi koridoru. Ee, sen de sal be kanka ya artık. Tamamdır.
Arabayı alayım lan bari. Arabayı aldım neyse giderken, tamam. Adam buraya birkaç sefer gelmesi şuna vesile oluyor arkadaşlar. Volibear yerini gösteriyor. E Sylas bakın mesela adam beş sıfır olmuş. Bunun sebebi ne? Top'a bir kere bile gelmedi. Eminim mid'e ve bota gitmiştir. E doğal olarak onların ormancıları sürekli top side'da olduğu için ve benimle uğraştığı için ister istemez bir şeyler kaybediyorlar. Benim ölmem hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bir şey kaybetmiyorum. Wave'i pushladım gördüğünüz gibi ve öldüm. Şimdi bir sonraki wave'e ben T P atacağım. Hani değişen bir şey yok ki benim için şu anda. Evet, Aatrox burada minyonları itmeye çalışıyor. Hemen T P'mizi kullanalım abi kafasına. Skill'ini de şey attı, minyonları attı. Tamamdır aynen. üç Q'nu da kullandın. Gel bakalım kanka. Tamamdır. Şöyle skill'lerimizi attık. Hemen Q'yu bekletelim. Ee, sen de artık yani voli. Ah yani voli. <laughs> Bu abartıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun ama ben bu adamı da kesmiştim yani. Neyse sıkıntı yok. Adam C C koyduğu için bütün skill'leri yemiş oldum. Normalde Q ile uzaklaşacak. Bir iki tane patlatacaktım. Ha önemli değil. Zaten biz rakibimizi kesmek için bu oyunu oynamıyoruz. Minyon kazanmak ve olabildiğince öne geçmek için bu oyunu oynuyoruz. Yani int tarzını daha doğrusu. O yüzden burada ölmemiz çok önemli değil. Sadece minyonları kaybettik. Hani burada ölmemeliydim. Onu söyleyeyim. Bu bir hata tabii ki. Ama günün sonunda bottan kule gitmiş mi abi? Gitmiş. Benim takımım geride olmasına rağmen midim ve ormancım öne geçmiş mi? Geçmiş. Volibear'a top'ta yaptığı yatırımla mutluluklar diliyorum. Umarım Aatrox maçı taşır onun için. Gördüğünüz gibi normalde mesela siz böyle bir koridorda rahat minyon kesebilir misiniz? Kesemezsiniz. Bir şekilde seksen minyon kesmeyi başardık. Ki beş yüzüncü gengi yiyoruz yani farkındaysanız. Adam direkt koridor gengi falan da attı. Hani biz sadece arkaya geçtiğimiz için gelmiyor. Herif direkt geliyor. Arabalı kaçırdık arada. Hemen şöyle Q basalım, arkaya geçelim. Bunu tahribi alabilirim. Yani plate patlatabilirim. Tamamdır. Aatrox burada. Hemen şöyle arkaya Q ile geçiyorum. İster beni kovala ister kovalama. Beni hiç ilgilendirmiyorsun kanka. Gördüğünüz gibi beni kovalamaya devam ederse minyon kaybedecek. Tamamdır. Skill'ini bayağı kötü attı. Flash'ını kullandı. Q'yu attım. Ah tatsız. Kaçabilmeye çalıştım elimden geldiğince. Sıkıntı yok. Bir wave'i kaybettirdim. Diğer wave'in de bir kısmını kaybetmiş olacak. Gayet tatlı. Hemen şunu alalım. Kaç gold? dört yüz altmış. Tamam sıkıntı yok. İşte bot almamanızın avantajı arkadaşlar. Bot almamış olsaydım şu anda üç yüz gold olacaktı. Şunu satacaktım. üç yüz altmış gold. altmış gold sonra eşyam bitecekti. Dakika on ikide. Bizim için gayet iyi olacaktı. Ama şu an maalesef iyi olmuyor. Çünkü adamlar top'a yatırım yapmayı tercih ediyor. Benim takımım ise botta ve midde kazanıyor. Ve ben şu an gold vermiyorum bu arada, onu söyleyeyim. Şu an mesela şey düşünüyor olabilirsin. Sürekli ölüp ölüp duruyorsun adama. İnsanlar da arkadaşlar oyun bilgisi olmadığı için şunu düşünemiyorlar. Ulan bu adam ölse ne olur? Int dediğin karakter Aatrox kanka bu arada. Yapma ya Sylas'cığım. Sen biliyorsun kankam oyunu. Aatrox istediği kadar kasılsın arkadaşlar. Bir önem arz etmeyecek. Arz etmeyecek olmasının sebebi ben az sonra adamların kırılgan hedeflerini tek atacağım zaten. Buna vurduk. Güzel. Adam bu arada bütün yeteneklerini kaçırmasına rağmen bir şekilde güzel damage'lar çıkartabiliyor. Enteresan. Çok öne geçti maçta maalesef adam. Başta arkaya geçemiyor olmamızın esprisi. Şuraya bir ufak destek verebilir misiniz abi? Ben dive yemeyeyim. Bu adamın damage'ım yetmeyebilir. Tamam burayı kesip ölebilirim bu arada. Aa bu arada ben çok kötü oynadım.
C C'mi çok geç attım. Hop. Q'yu attım ama yetişmedi maalesef. My bad. Takım morali bozuldu bu arada arkadaşlar, ben sürekli ölüyorum diye. Ama hani bu benimle alakalı bir şey değil. Zaten int oynuyorum. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ölmem çok bir şey ifade etmiyor ama maçta öne de geçemedim. Çünkü maalesef gerçekten yapılan yatırımlar çok hoşumuza gitmedi. Adam Aatrox'a bayağı yatırım yapmış oldu. Aatrox pinkleyip duruyor bakın. Sylas mesela mental boom oldu. Bu taktiğin en kötü yanlarından birisi de maalesef takımının ileri görememesi. Yani şu anda bakın hala adam Aatrox topta durmak zorunda. Çünkü ben adam gittiği anda bir şeyler alacağım. Hani bu kaçınılmaz bir gerçek. Hemen geldim buradan Q ile uzaklaşıyorum abi. O minyonları gerekirse kaçıralım. Çok sıkıntı değil. Arkaya geçeceğim. Oradaki wave'i bitireceğim. Sylas'ı bir reportlayalım kanka biz seni ya. Bu arada çok konuşuyorsun. Bir reportlayalım. O minyonlarla gerekirse kule alabilir. Az sonra o minyonları alamayacak. Hemen gelelim Q'muzu açalım minyonlar geldiğinde. Tık. Gördüğünüz gibi arkacı minyonları artık tek atıyoruz. Ve gayet hızlı koridor pushluyoruz. Şimdi Aatrox burada sadece bu minyon dalgasıyla buraya vurabilir. Ufak bir hasar verecek. Bense burada minyonlarını tutacağım. Şöyle sürekli patlatıyorum. Patlatmamın esprisi arkadaşlar adamlar bana gelirken rahat gelmesinler diye. Evet, Aatrox rest almış sanırım. Şu an gözükmüyor haritada. Gördüğünüz gibi hızlıca pushladık. Evet, burayı güzelce ittirdik. Aatrox mid'e gitmiş. Hemen bir ufak move'layalım oraya. Şu an vaktimiz var. Ama gereği olmayabilir. Burada direkt şey yapabiliriz. Kuleye doğru ufaktan move'layabiliriz. Gideyim kuleye hasar vereyim. Zaten daha minyonlar çıkmadı. Hemen tapta kuleyi sökelim. Aatrox buraya gittiyse bunun bedeli olacak arkadaşlar. Öyle bedavaya oyun yok. Oraya gidiyorsan kanka taptan kule kaybedeceksin. T P'si de yok özellikle. Hemen gelelim düz vuruş E. Düz vuruş E. Bu şekilde abi hızlı hızlı kuleye vuruyoruz. Takımda bir kurt olsaydı güzel olurdu aslında. Aatrox ölmüş oldu gördüğünüz gibi. Shutdown'un orada bir yerine verdi. Normalde ben alsam daha iyi olurdu, onu da söyleyeyim. Çünkü ben normalde hani int oynadığımda karşımdaki adamdan o kill'i alabileceğim ümidiyle ölürüm zaten. Ve adam bin gold shutdown verir bana. Benim, bana, benim ona verdiğim on kill'de yüzer gold'la aslında geri vermiş oluyor gold'u. Voli gene tapta. Hemen şuraya gelelim tık. Dediğim gibi ben artık gold vermiyorum. Bana gelmeleri bir şey ifade etmiyor onların. Ama ben minyonumu rahat rahat kesiyorum gördüğünüz gibi. Int oynamanın amacı zaten budur. Hemen Aatrox geliyor. Şuraya bir Q açayım. Bard da geliyor bakınız. Üzerime adam çekiyorum. Gayet okey. Aa güzel, Ahri de gelmiş. Hemen şöyle oyalayalım abi burayı. Q bastım. Koşturuyorum peşimden. Beni kovalasınlar, hiç sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi kaç gold verdim bilmiyorum yani şu an muhtemelen yüz gold falan veriyorumdur. Belki maç geçmişten gösteririm. iki sekizim zaten. Bana yaptıkları yatırım tamamen boşa gidiyor. Bak Caitlyn burada ölmesi mesela troll. Ölmemesi lazım. Bir de aptalın YouTube kanalı var. Özürlü herif. <laughs> Güldürdü beni. Tamam, sıkıntı yok abi. Ne yapıyoruz? Takmıyoruz. Arkadaşlar takmayacaksınız. Int oynuyorsunuz. Adam zaten bilmiyor. Adam biliyor olsa zaten böyle düşünmez. Orada mesela şu an şunu anlamıyor. Adam güzel minyon kesiyor. Taptan kule alıyor. Ve Aatrox ayrıldığı anda taptan bir anda otoban olacak oyun. Bunun farkında değil. Şimdi buradan arkadaşlar tahsildar alacağız. Ee, bunu alalım. Tam bin gold var üzerimizde. Bunu alalım hızlıca. Hemen gidiyorum. Hatta şuraya bir T P kullanabilirim bu arada. Çünkü botta Aatrox ve T P'si yok. Bense taptan push alıp çok rahatlıkla kuleye hasar verebilirim. Evet, ilk eşyamızı bittik. Hemen gelelim abi buradan minyonları hızlıca ittirelim. Bence cellat almamalıydım bu arada. Yani koridorda bence geri düşmemin en büyük sebeplerinden birisi buydu. Çünkü çok daha erken eşya bitirebilirdim. Tamamdır. Buradan abi bunu aldık. Orada fight kovalıyor rakip takım. Bizi çok ilgilendirmiyor. Tamamdır. Gelelim hemen kuleye hasar verelim. Sura hayır vereceğiz tabii ki. Çünkü adamlar gelin göremiyorlar. Şu an geleceği göremiyor adamlar. Hemen Q'muzu basalım. Gördüğünüz gibi tek skill abi koridor pushluyoruz. Bu arada W fulllemem lazım. E verdim yanlışlıkla. Kusura bakmayın, benim hatam. Top'tan tier ikiyi söktük. Gold'da bayağı öne geçtik şu an. Onu da söyleyeyim. Hepsi S S, e, Ahri. Bir dakika, Ezreal mı bana? Yok, kimse. dört de burada. Tamam. Kuleye vurmaya devam. Peki. Ben bu salağı taşımak zorunda değilim. Vi. Efendim canım. Hemen şöyle tık. Bunları keselim. Ailen seni sevmiyor sanırım. Bu arada inhibitor kulesini alıyorum arkadaşlar. Adamlar bana satışıyor ama tam beni kesebilir. Dert değil. Ben bu kuleyi almak istiyorum.
Hop. Şuradan Q ile uzaklaştım. E. Ah be, bir, bir, neyse tamam, güzel aldık. Golden alamadım ama bir şekilde en azından kuleyi almış oldum. Top otoban arkadaşlar. Şimdi sıra botta. Devam. iki dokuz gidiyorum. Ölmem hiçbir şey ifade etmiyor. Öldürün kanka ben, hiç sıkıntı yok. otuz saniye sonra ben doğarım zaten. Takımda Akshan var böyle düşünsene. Ölüyorum bir daha beni doğuruyorlar. Uf. O kadar umurumda değil ki. Bu arada Sylas sürekli konuşuyor. Yani bence bir şey diyeyim mi? Maç zaten çok winnable şu anda. Dümdüz win bu maç. Ama adam bunu görmüyor abi. Zannediyor ulan iki dokuz bir adam, bu adamı nasıl kazanacağız? Adam intliyor. Lan enayi. Kestim minyona bak. Topun haline bak. Ama işte adam görmüyor arkadaşlar bunu. O yüzden T R'de bunu çok yapmamanızı tavsiye ederim. Yani görüyorsunuz gerçekten hani Sylas direkt mental boom yani. Geliyor işaret atıyorum bota. Çıkın oradan diyorum. Ben gidiyorum. Mid'de durun yani siz. Top'u gerekirse şey tutsun hani. Akshan top'ta durabilir çünkü çok uzun menzilli bir kaçış yeteneği var. Rahatlıkla solo koridor oynayabilir. Ben de bottan push alacağım şimdi. Hemen şuraya gelelim abi, hızlıca ettirelim. Bir E ile minyonlar tek atıyorum, fark ettiniz mi? Şu an gerçekten çok güzel minyon kestik. O kadar geri düşmemize rağmen yani bizi geri düşürdüler. Biliyorsunuz Voli resmen top'ta iki buçuk dakika durdu abi. Böyle bir ormancı oynayışı yok. Adam o yüzden üç altı. Çünkü adam çok kötü oynuyor şu an. Hemen şöyle E'mizi patlattık. Yani bir canla kalma be minyonlar. Hemen geldik abi. Şimdi bottan ikinci kuleyi zorlayacağız. Evet devam. Güzel. Alalım bunu da. Güzel. Burada fight kaybetmemeleri lazım bu arada yani. Bu şu, şunu bana yazmaz. Bu benimle hiçbir alakası yok. Aatrox'un orada olduğunu bile bile adamlar savaşmaya devam ediyor. Minyonlar gel artık be kanka ya. Tamamdır. Adam buraya bir T P kullanıyor. Aatrox dönüyor. Ben de o yüzden uzuyorum direkt. Hemen şöyle bir ormana girelim ufaktan. Şuraya bir görüş atayım. Adamların kurtlarını da çalayım. Adamlar Nash'e gidiyor olabilir. Evet. Yani şu an Sylas'ın orada olması lazım. Ben de şu an restimi alıp direkt oraya gelebilirim. Gördüğünüz gibi dakika yirmi abi. iki eşyayız, hatta iki buçuk eşyayız. Çünkü çok fazla gold var üzerimde. Bunu aldım. Buradan bir eşya da alabilirim. Ne alsam? Bir şey Essence Reaver yapabiliriz. Önce şuradan bir çizme alayım. Adamların hasarını daha iyi tanklayabilmek açısından. Gördüğünüz gibi iki buçuk eşya sayılırım şu anda. Üzerimde Cellad'ın çağrısı da var. Ki daha alacağım kuleler var. Sylas önden gidip öldü. Gördüğünüz gibi F F evet basar mısınız falan. Adamlar dümdüz trollüyor. Geldim buraya. Ghost'u bastım. Bakın şimdi Ahri'ye zınk. Yat oğlum Ahri. Geldim Ezreal'a. Tamamdır. Gel seni de öldürdüm. Bard'dayım abi. Bak bak nasıl vurduğumu görüyor musunuz abi damage'ı? Güzel bir şekilde kazandık. Adamlar mesela bir tek Aatrox'ta herkes öldü. Şimdi bu benim kabahatim mi? Hop. Buradan Q'yle uzayalım. Tamam. Bard'ın önünü kapatmasını engellemiş oldum ama burada öleceğim muhtemelen. Hop. Şöyle Q'yle uzayalım. Tamamdır. Beni kovalasınlar okey. Hemen şuraya böyle bir T P kullanacağım. Güzelce kaçmış olduk. Nice. Gayet güzel. Adamlar Nash alıyor olabilir. Bard geldi bana. Hemen Q'yle uzaklaşıyorum. Adamların canı bayağı az diye biliyorum. O yüzden hani emin değilim şu an ne yapacaklarından. Q basa basa kaçarım ben. Sıkıntı yok. Bard beni kovalayabilir istediği kadar. Şurada şöyle bir Q basayım. Adam şeyin E'sini kullandı. Arkada kulem var zaten. Bilerek beslemeden reportlarsınız. Bak bak adam sabahtan beri bana flame atıyor arkadaşlar. Ve az sonra maçı taşıyan kişi ben olacağım. Bak şu an shutdown veriyorum. Neden? Çünkü çok öndeyim gold olarak. Az önce Ezreal'a tek attım. Gittim Ahri'ye bir tane yapıştırdım. Bard böyle yani şeyle yani ucundan kaçtı. Ama adam bunları görmüyor. Görmesin, bizim için sıkıntı yok. Hemen buradan uzayalım. Şu an taptan bir kule açabilirim. Ee, oraya geliyorum hemen. Çok çok savaşıyorlar ama ya. Gereksiz savaşıyor takım. Şu an kaybetmelerinin sebebi o aslında. Gayet öndeler maçta ama durmuyorlar. Ve ağır yara yok takımda. Hemen geldim.
Hemen şöyle bir buna tık tekimizi atalım. Tek Ahri kaldı. Tamam, ultimizi açalım şöyle. Tık. E güzel. Hemen Q'muzu at, uzaklaşalım. Aa, bırak beni gideyim. Of, çok slow veriyorsun kanka ya. Ah, Q'mu da bozdu. Maalesef burada yapabileceğim bir şey var mı? Vallahi var gibi duydu, bakalım. Tık. Ah maalesef kaçamıyorum ya, herif çok hızlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bensiz fight atıyorlar. Ona rağmen geliyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Taptan da push almışız, gayet tatlı. Şurada aslında inhibitor alabilirdik mesela, dümdüz boş savaş yapmasa. Sylas şu an flame atmasa bu maç win. A F K kalsa win alıyoruz bu arada oyunun başından. Allah ailene sabır versin. Baksana susmuyor herif. Herif susmuyor. Ben bunu bundan reportlayacağım bu arada. Susturunu açacağım senin ama. Kanka sus ya. Bu arada arkadaşlar West'te oynayın bunu. Bak samimi söylüyorum. Adam öldüm diye sabahtan beri sallıyor. Sanki kendisi çok iyi oynuyor. Yemin ediyorum oyun sonu çıkacağım, profiline gireceğim. Acaba adamın ölümleri kaç? Hani bir önceki maçta kaç kere ölmüş adam? Ben bir şey alarak ölüyorum yani. Bedava ölmüyorum. Garip bir arkadaş. Şunu alalım. Ee, buradan şunun şöyle alt kritiğini alalım. Tamamdır. Takımımıza ejderi aldırıyoruz galiba. Sürekli savaşıyorlar bak. Ormancıyı öldürdük. Gayet tatlı. Yani Q basa basa bir yetişeyim oraya. Orada tekrar fight olacak belli ki. Hepsi dönüyor oraya yine. Geldim. Geldim. Dayanın oğlum. Güzel kestiler ama burayı. Barta kestiler. Nice. Nice. Çiçek gibi oldu. Ay sanki iki fighter adamların carry'lerini babası düşürüyor ya. Zibidiye bak. Ahri ve Ezreal ben kesiyorum görüyorsunuz. Direkt one shot koyuyorum adama. Hemen buradan tier iki zorluyorlar. Ben de bu şeye gideyim. Buradan inhibitöre doğru gideyim ki bir yerden açalım bir, bir şeyleri. Hemen geldim. Volibear doğdu. Bana gelecekler muhtemelen. Zannetmiyorum yani bota gidecekler. Herifler benle kafayı bozmuşlar. Aa hayret, bota gitti vallahi, şaşırdım. Tamamdır. Şöyle patlatalım. Bu arada e, şeyi Ezreal teklerim. Tamamdır. Onu alamıyorum abicim maalesef, adamlar burada. Bir sen akıllısın. Herkes de beş yüz I Q ya. Bir uzaklaşalım buradan. Adamlar bizi kovalıyor olabilir. Hop şuradan bir dodge atalım. Güzel oyun kanka. Kanka beni salın be. Vallahi üç kişi kovalıyor şu an beni. Aynen kanka bak intliyorum. O yüzden beni kovalıyorlar. Zaten aha, şey Vi satıyor diyorlar. Baron'a bir görüş alayım ben. Enayiler yine ölmüş. Ghost'u basacağım burada. Uzamam lazım. Yani fight'a beklesem daha iyi olurdu ama. Hemen şuradan Q basalım. Tık uzayalım abi. Hop güzel flash kanka. Hop şuradan bir Q atalım. Güzel. Adamlar bomboş skill'lerini atıyorlar bana. Hemen restimi alayım. Zaten şeyim var. T P'm var. Ufuk getiren can sıkıyor. Aa akşam al kanka onu aynen. Benim T P'm var. Çiçek. Adamlar Baron'u oynuyor. Ee, akşam alsın onu ya. Şunu alsam çok güzel olacaktı. Hemen şöyle bir T P'mi kullanayım. Belki abi fırsat olur. Birilerini keserim. Aatrox'un canı bir.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Tık gel buraya Aatrox. Hop Ahri deyim. Senin ultin yoktu. Öyle hatırlıyorum ben en son. Tamamdır. Şöyle bir uzayalım abi ufaktan. Güzel. Döneceğiz geri. Bak adamları zonluyorum. Hop. Ha, sana değildi. Sana değildi. Tamam. Toplu oğlum Sylas. Tık Q tık E. Kaçtım ben oğlum. Güzel. Yeteneklerim bitti. Yapıştır oğlum akşam oradan bitir oyunu. Aynen bak kanka. İntliyorum sabahtan beri aynen. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar size sallarlar sallarlar ama ondan sonra carry'lere bir tane yumruk atarsınız. Herifler fight'tan çıkmak zorunda kalır. Ve siz maçı kazanırsınız.
Ha, takım da kötü oynamadı. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Ama öyle bir anlatıyorlar ki sanki ben maçı kasıtlı satıyormuşum gibi. Adamlar görmüyorlar arkadaşlar ne yaptığımızı. Sizler tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle bunu T R'de yapmayın. Görüyorsunuz abi, Sylas gibi tipler gelir. Cahil cahil konuşur. Birileri seni taşımadığı zaman nasıl video çekiyorsun? Şöyle bir gelelim abi, Nexus'a vuralım. Aynen kanka, güzel ulti Bard. <laughs> Nexus atıldığını zannediyor. Ez. Teşekkür ederiz. Hemen gelelim arkadaşlar. Şimdi tabloya bakalım. Bakalım biz ne kadar hasar vurmuşuz. Kulelere kaç hasar vurmuşuz. Ne kadar gold kazanmışız. Bakalım kıyaslayalım. Gerçekten maçta bir etkimiz olmuş mu? Olmamış mı? Burada sakin kaldığı için Caitlyn'e vereceğim. Bu herifin toksikliğine rağmen hiçbir şey demedi. Geç bana da bir sakin kaldı lazım ama. Evet. on yedi bin hasar vurmuşuz arkadaşlar. Zaten yani çok fightlar işimiz yoktu gerçi ama on iki bin altın kazanmışız. Hani ben itliyordum kanka. Senin A D carry'nden daha fazla gold kasmışım. Senin midinle aramızda yedi yüz gold fark var. Seninle bir K gold var ki on iki kill'in on altı asistin var. Hani kanka hani? Hani ben itliyordum. İşte arkadaşlar göremiyorlar bunu. Sıkıntı yok. Gel buradan abi hemen bakalım kulelere verilen hasara. Gördüğünüz gibi on iki K hasar vermişim kulelere. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani gerçekten adamlar o kadar üzerime oynadı. Beni o kadar geri düşürdüler. Adam bu sayede öne geçti ama bana toksik yapmaktan vazgeçmedi. Benim size tavsiyem geçin West'e. İnsanlar gıgını çıkartmıyor arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Çıkartsalar bile eğer ki dil bilmiyorsanız zaten adamın ne söylediğini bilmiyorum. Boş ver geç. Hatta mümkünse susturun. Ben sırf siz seviyorsunuz diye bıraktım. Adamın toksikliğini görüyorsunuz. Ve lafı uzatmayalım, bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.